Cansu ve Caner'in dünyasından hayırlı günler diliyorum canım Türkiyem. Herkese selamünaleyküm. Allah'ın nuru rahmeti üzerinize olsun. Nasılsınız canlar? Çok şükür bir şükür ben iyiyim. Sesim kötü çünkü bir türlü iyileşemedim. İnşallah iyileşeceğim. Üçüncü haftaya girdi, hala ses yok. <laughs> Çünkü ders anlatımı çocuklar derken koşturma telaş devam ediyor. O yüzden ses bir türlü gelmedi. Şimdi Kaan'ı şöyle göstereyim bakın. Şurada gördüğünüz gibi Kaan çeşmeye gitti ve su matmasındaki suyu boşalttı. Tekrar oradan su doldurmaya çalışıyor. Kaan'ın okulundayım. Burası Kaan'ın okulu. Kaan okulu. Kaan suya basma ne olursun. Kaan oradaki su birikintilerine bastı, ayaklarını ıslattı. Gel buraya Kaan, ben gidiyorum. Hemen kameraya çeviriyorum. Sen ne yaptın?
Suyu döktüm.
Suya döktüm ve ayakların tamamen su oldu. Farkında mısın sen? Ne kadar yanlış bir şey yaptın. Hadi gel gidelim. Çocuk olasın işte ya. Bakar mısın, bir gıdım suda bile mutlu oluyor. Kaan ben gidiyorum, alasma aldık. Şu anda sonbahar mevsim, hava çok güzel. Mevsimlerden sonbahar ama çok güzel. Böyle gün çok güzel. Manzara bakın, sarı yeşil karışık. Aracımı da buraya park ettim. Şimdi Kaan'ı aldım, eve geçiyoruz. Sabah da benim dersim vardı. Tesiste dersim bitti. Elhamdülillah. Manzara ne kadar güzel ya. İnanın ben yazı da çok seviyorum. Kışta çok seviyorum. Sonbaharda seviyorum. Dört mevsimi çok seviyorum. Rabbim o kadar güzel yaratmış ki. Elhamdülillah diyorum. Yerlerdeki şu ağaçların güzelliğine bakın ya. Efendim. Oraya gitmiyoruz. Geç kaldık. Eve geçmemiz lazım. Yerlerdeki şu yaprakların güzelliklerine bakın. Kaan Efendi'yi bu okuldan alıp da arabaya bindirmek gerçekten çok büyük bir sıkıntı. Annem gel, sana sakız aldım. Onu vereceğim. Hadi gel.
Hadi ver.
Arabaya binelim mi?
Evet.
Tatlı aracım da şurada. Göstereyim istiyorum. Hemen evimize geçelim anneciğim.
Doldu mu? Doldu mu anne?
Anneciğim evet doyuyor. Hemen aracıma bindim. Evimize geçelim. Ne kadar güzel bir manzara ya.
Evet.
Şöyle sonbaharda kendi ait bir güzelliği var. Kaan'a şimdi arabanın kapağında hep çubuk kraker bulunduruyorum. Kaan çubuk krakeri çok seviyor.
Bana bir tane çubuk kraker vermiş Kaan. Hani karnın doydu mu diyor bana. <laughs> Oğlum bir çubuk krakerden karnımız nasıl doysun bizim? Belki sen de 2-3 tane yiyerek karnın doyuyor da. <laughs> Bizim karnımız senin gibi değil oğlum ya. Hava çok güzel ya. Gerçekten yazdan kalma bir gün gibi ama tabii sonbahar olduğu için yaprak dökümü. Ağaçlar tamamen yapraklarını döküyorlar. Yerlerde her yerde yapraklar var. Çok hoşuma gidiyor benim ya. Ben seviyorum. Tabii güneş var ama güneşe aldanmamak lazım. Şu anda burnum soğuktan dondu. Öyle söyleyebilirim size. Gerçekten soğuk. Şu anda eve geçiyoruz. Kaan'la beraber. Burası Erdem Koleji'nin olduğu cadde. İşte burada mesela genç AVM var, şurada bir market var. İşte yemek, artı ekmek fırını var. 1001 AVM var şurada. Karşısında da var aynı zamanda 1001 AVM. Şurada da var. Plastik ve ev tekstil olarak ikiye ayrılmışlar. Şimdi Erdem Koleji'nin önünden geçiyoruz. Erdem Koleji. Erdem Koleji'nin olduğu cadde burası. Alt geçitten geçip eve doğru geçeceğim inşallah Allah nasip ederse. Yani sesim gerçekten yok. Konuştukça da ses gidiyor bende maalesef. Hani dersimi nasıl anlatayım diyorum. Bazen trafikteki bazı yanlışlıkları söylediğimiz zaman da insanlar çok güzel yorumlar yapıyor. Ya hep sen yanlış olan şeyleri söylüyorsun falan. Tatlı tatlı güzel güzel hani kızıyorsun diyorlar. Şimdi şu bir gerçek. Adanın etrafında dönen, adanın etrafında dönüş oluyorsak ben mesela adanın etrafından dönüyordum. İlk yol hakkı adanın etrafında dönen kişiye aittir. Ama tabii buna saygı duyan var, duymayan var. Yapacak bir şeyimiz yok. Kurallara uymamız gerekiyor. Burası Şahinler Vadisi alt kısmı. Burada fitness spor kulübü var. Burada çok güzel bir lokanta vardı. Tamamen boşaltmışlar. Yani tamamen sökmüşler şurayı. Çok güzel lokanta vardı.
Kapanmış. Neden? İnsanlar çünkü bir şey kazanamıyor. Gerçekten zaman o kadar çok zorlaştı ki. Allah herkes yardımcısı olsun diyorum. Ekmek fiyatını aldık. Ekmek 2 TL oldu. Her şey pahalandı. Yani benim bir hafta önce almış olduğum 32'li tuvalet kağıdı. Ama tuvalet kağıdı diyorum ya. Tuvalet kağıdı 32'li rulo fiyatı 37 TL iken 2 gün önce baktım 40 TL olmuş. O da en basit bir marka diyorsunuz. Yani mesela diğerleri daha da yüksek. Her şey o kadar çok hızlı yükseliyor. O kadar hızlı bir fiyat artışı var ki. Bir piyasada biraz şeyciler de var, fırsatçılar da var.
Denizde yüzüyor boy boy odun, evde ne şeker kaldı ne de un. Denizde balık gibi yatıyor ay, şinanay yavrum şinanay. Böyle giderse pahalılık vay vay vay, kafada ne tahta kalacak ne...
Bu sokak çok kötü ya gerçekten. Bir arabalık bir sokak. Yani tekrardan gir çık insanı cidden yoruyor. Anneciğim camı kapatır mısın Kaan Bey?
Bu nasıl da?
Hayır, onu kenara koyuyorsun. Aşağı ince atıyoruz onu biz lütfen. Hayır Kaan. Şuraya koy anneciğim. Hayır Kaan, şuraya koy. Caner okulda. Şu an araları gitmiş. Karşısı Özgecan Yüzme Havuzu. Şöyle göstereyim. Böyle gemi şeklinde bir tesis. Gerçekten çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel kurslarımız var bizim burada. Ben de şu anda buradayım. Proje bazlı. Özgecan Yüzme Havuzu'ndayım. Hatta birisi bana şey soruyor. Buyurun.
Merhaba, iyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ne yapıyorsunuz?
Çekim yapıyorum, ben YouTuber'ım.
Öyle mi?
Evet, çekmemi ister misiniz? Siz de çekeyim mi?
Ne yapacağız?
Ben yayınlıyorum kendi kanalımda.
Ama fotojenik değilim.
<laughs> Herkes fotojenik olmuyor. Şey, kamerayı çevireyim isterseniz.
Tamam da ne yapıyorsunuz sen?
Ben bu araçla ilgili bilgi veriyorum.
Tamam.
Tanıtımını yapıyorum, reklamını yapıyorum bu aracın.
Anladım.
Bu aracı mesela nasıl kullanıyoruz? Anneciğim dur bakalım. Kaan.
Aç bir camı.
Ah, dur bir dakika anneciğim.
<laughs> Maşallah.
Ya bu araba mesela 2 TL 60 kilometre yol gidiyor.
Evet.
Bunlarla ilgili çekim yapıyorum.
Ama güzelmiş gayet. İlk görünüşünde benim de dikkatimi çekti.
Anneciğim dur.
Dedim şöyle bir okey yapayım hesabı olsun dedim.
Ay çok sağ ol, Allah razı olsun.
Vallahi billahi. Hani
Kanalımda yayınlayacağım ben bunu. 2 gün sonra yayınlayacağım.
hangi kanal?
Cansu ve Caner'in Dünyası. Abone olabilirsiniz. Hatta sizi şu anda çekiyorum.
Tamam çek.
<laughs> Size yayınlayacağım.
Tamam.
Ya bu aracım hem elektrikli bir araç. Yeni çıktı.
Evet.
2021 model.
Yakıtsız.
Elektrikli bir araç. Evet yakıtsız.
Oo güzel.
2 TL 60 kilometre yol gidiyor. Artı geri görüş kamerası var. Isıtması soğutması var. Peki anneciğim.
Ön arka mı?
Arkaya görebiliyoruz. Geri görüş kamerası var.
Anladım.
Tamam anneciğim.
Güzel.
Artı kışın soğuk havalarda ısıtmamız var. Aç anneciğim bunu.
Şeyli mi? Kaloriferli mi?
Kaloriferi var evet.
Oo güzel.
Yazında soğutması var ama hani üst sunroofumuz olduğu için üst sunroof şöyle bakın.
Evet. Hı hı, gördüm.
Şu şekilde kaldırıyoruz.
Evet.
Sunroof olduğu için hani arkada da sunroof var ve hiçbir şekilde soğuk olmuyor.
Aynen. Hani anladım. Bu hem astımı olan insanlara da şey gelir.
Yani soğuk olmadığı için sıcak olmuyor, pardon.
Hani ne bileyim böyle araba misal küçük ama konfor olduğu gözüküyor içinde ama şey hı hı, böyle basık bir alan hissettiğinde zaten dediğin gibi çok önemli bir şeymiş şu.
Evet camlar otomatik mesela. Evet arkası da açılıyor zaten.
Güzel. Aynen. Öyle mi? Ha, anladım.
Kanalımda araçla ilgili bütün bilgiler var. Kanalımda araçla ilgili bilgi... Bekler misin anneciğim?
Tamam. Bilginiz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İsminiz nedir bu arada?
Mehmet.
Mehmet Bey, memnun olduk. Bize Cansu ve Caner'in Dünyası.
Eyvallah. Tamam.
Yayınlayacağız sizi inşallah.
Tamam. Sağ olun.
Hayırlı günler, kolay gelsin.
Cansu Dünyanı ne?
Cansu ve Caner'in Dünyası.
Dünyası. Bunu yazdı mı çıkıyor yani.
Evet çıkıyor direkt.
Tamam.
En önde biziz zaten.
Adın ne senin? Öpebilir miyim şunu?
Aa, durmaz maalesef.
Tamam. <laughs> Hadi görüşürüz.
<laughs> Hayırlı günler, kolay gelsin. Evet.
Hani buna
Bekler misin Kaan? Bu arada Kaan gerçekten <laughs> çok akıllı bir çocuk diyelim. Akıllı bir çocuk olsun inşallah. Hayırlısıyla.
Evet.
Evet canlar, bir hayranımızdan daha böyle tanışmış olduk. <laughs> Araca baktı çocuk böyle. Durdu, bu ne ya falan, bu neyle çalışıyordu ya diyor. Elektrikli araç dedim. Böyle insanlar şey oluyor biraz yeni bir araç gördükleri için haliyle ya bu nasıl bir araç falan yapıyorlar. Demin ki gördüğünüz hayranımız da bizim biraz şok oldu ama kanalımıza girdiği zaman aracımızla ilgili net bilgiye sahip olacak inşallah. Aracımı şöyle tatlı tatlı çekmek istiyorum. Bu arada araçla ilgili neden elektrikli araç alıyoruz, neden bunu kullanıyoruz, neden kullanmamayı tavsiye ediyoruz. Bunlarla ilgili güzel videolar arka arkaya gelecek. Size biraz spoiler vermek istedim. Ama dediğim gibi sesim çok kötü gelebilir. Kaan buraya gel. Tatlı aracımı çekeyim. Bugün böyle Kaan'la bir okul turu, eve dönüş turu yaptık. Kaan yine çekti gitti. Acaba nereye gitti Allah bilir. Kaan buraya gel. Gel kanalı kapatalım gel. Kanalı kapatalım. Bizim burada kedilerimiz vardı. Koş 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 koş.
Efendim anneciğim.
Ben servis çatıdan.
Senin çantan çok güzelmiş. Beslenme çantan çok güzelmiş.
Anne, anne, ben Naruto otudan.
Efendim, efendim. Bir dakika gel, bir dakika sen benden gel bir. Hadi gel. Hadi gel anneciğim, şey yapalım mı? Diyelim mi? Dur şöyle yapalım. Hı. Şöyle. Cansu ve Caner'in dünyasına abone olmayı unutmayın.
Yasna. Ne?
Beğenmeyi ihmal etmeyelim. Görüşürüz.
Geçebiliriz.
Allah'a emanetsiniz. Canım Türkiye'mde.
Nasılsınız?
Canım Türkiye'mde.
İyi zekiyim.
Allah'a emanetsiniz de.
Ama yaptınız.
Sizi çok seviyoruz de.
Sizi çok seviyorum.
Ben çok akıllı bir çocuğum de.
Ben akıllı bir çocuğum.
Annemi hiç üzmüyorum de.
Annem hiç bilmiyorum.
Hiç yaramaz çocuk değilim ben de.
Ben hiç yaramaz çocuk değilim ben de.
Değil dermişiz. Biraz var ama yapacak bir şeyimiz yok. Akıllı olasın değil mi anneciğim? İlgini izleyecek. Allah'a emanet canım Türkiye'm.